Editörlüğünü Profesör Doktor Cengiz Yakıncı'nın üstlendiği Çocuk Sağlığı ve Hastalıklarının bu ilk kitabı, çocuk alerjisi, çocuk göğüs, çocuk metabolizma ve yeni doğan bölümlerinden oluşmaktadır. Kitaptaki konular A'dan Z'ye önce bilim dalı, sonra da konu başlığına göre alfabetik sırayla dizilerek kullanım kolaylığı sağlanmıştır. Kitap, birinci basamak sağlık kuruluşlarında görev yapan hekimler ve pediatri uzmanlarının çocuk sağlığı ve hastalıkları ile ilgili çok sık karşılaşacakları 49 konudan oluşmaktadır. Ayrıca kitabın içinde yer alan 4 bilim dalı ile ilgili fizik muayene ve temel hekimlik uygulamalarına da yer verilmiştir. Bu uygulamalar basamaklar şeklinde anlatılmış ve her bir uygulamanın videosuna kare kod uygulamasıyla ulaşılabilme imkanı sağlanmıştır. Bu kitabın çocuk sağlığı ve hastalıklarını öğrenmeyi hedefleyen stajyer doktor ve araştırma görevlilerine yararlı olmasını gönülden diliyoruz.